أطيب عذابي بين إيديك.
Herkese merhaba. Ben Ruhi Çenet. Mutlak kaderde mutlak olmayan bazı şeyler vardır. Bunlardan birisi garibanlara like atıp evine erken göndermektir. Evet, merhabalar.
Merhaba.
Anne çok sakin ya. Pati uzatır gibi oluyor.
Nasıl yapacağım?
Biraz daha relax adamı.
Ha.
Şimdi Lace Records diye bir şirket var, tamam mı? Ebo'nun şirketi. Ebo, Ebo.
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 Ebo neyse bilmiyorum ama duymuşum da onu tanımıyorum.
Anne nasıl bir Yunan şirketi hani. Şimdi Altın Çocuk diye birisi var.
Nereden bileyim?
Altın Çocuk ilk defa bakacağım. Klibi çıkarmış. Bakalım nasıl olmuş, iyi mi olmuş, kötü mü olmuş. Bu arada arkadaşlar çokça soru geliyor. Abi hani vücudu nasıl bu kadar fit yapabiliyorsun? Hani Instagram'da görüyoruz abi kızlarla takılıyorsun. Nasıl yapıyorsun falan filan. Dostlarım hani bu konularla alakalı açıklamayı Aybuke yapacak dostlarım Twitter üzerinden. Oradan takip edebilirsiniz. Bakalım.
Elimde sigaram, yanımda çakmam. 15 yaşında düştüm.
Vay be.
Direkt gir. Direkt girdi, ne oluyor hocam?
Bu ne güzellik. Bu ne?
Elimde sigaram, yanımda çakmam. 15 yaşında düştüm cezaevine ahbabım. Kollarımı sormayın, onlar da façalı. Peşimdeydi İstanbul'un amcaları.
Ay kim bu çocuk? Çok güzel ya. Gerçekten hapishaneden mi söylüyor yoksa klip mi böyle?
Ya anne hapise girmiş, oradan kaydetmişler.
Anlamadım.
Ne yapsın abi?
Hapise girmiş bu çocuk.
Hapse girmiş de yani bu rap değil.
Ay.
Rap siyah demek. Kapşon demek. Karanlık demek.
Bu da karanlıktı.
O zor. Yani çocukları sigara özendiriyorlar. Abi ben gördüm özeneceğim şimdi ya. Olmuyor ya kardeşim, yapmayın ya.
Neyse bir devam edelim.
Onlardaki insanlar da hep bozlu. Bugün de üstümde duvarlar, kafam tozlu. Cezaevinde verdik muhabbet kuşuyla pozu. İstanbul'un mafyaları diye gezenleri bozdum. Baba çektim Mercedes'i manzaraya poz verdim.
Ay ne tatlı bir şey.
Ulan İbrahim. <laughs>
Şimdi bu yaştan artık başlamış, yetenekli.
Bak Ebo aslında zeki bir hareket yapmış. Bak bu çocuk zaten hani bekleniyordu bir rap şarkısı. O da aklını kullanmış. Demiş ki ulan biz buna yatırım yapalım. Klip çıkartalım.
Evet.
Etkileşim gelir hesabı harbiden zekice düşünülmüş. Ayrıca oyunculuk güzel. Şu an iyi gidiyor.
Çok güzel.
Elimde sigarayla Şavdi geldi, yıllarımı anlattı bana. Sonra bindim arabaya, gittim İstanbul'u soymaya. Selam verdim ucube dostlara. Sonra sıktım havaya kaleşifokla. Hayallerinizi götüne soka soka geldim buralara. Hey yoktu ki o zaman cebimizde, uğramazdık bakkala. Şimdi ise altımızda Mercedes.
Gettoyla geziyoruz İstanbul'da baba.
Vay canım.
<laughs>
Çok üzüldüm ya. Hem üzüldüm hem iyi hem de üzüldüm çocuğu.
Hani ne yapayım? Ağla, ağlayacaksan ağla anne. Prim bunlar.
Yok ne ağlayacağım ama ne zorluyum ya, Allah Allah.
Ağla ağla, zorla anne. Like gelsin.
Ama üzüldüm yani çocuğu.
Yani Batu Label'dan daha iyi klip diyebilir miyiz? Baktım böyle ama onlarla yarışır bence ilk klibe göre. Çoğu rapçiden iyi klip çekmiş aslında baktığında.
Sıktım havaya kaleşifopla.
Hani ağlayacaksan ağla bu arada.
Kaç yaşında?
Aa, bilmiyorum ya. Küçük yani, çok değil yani.
12 yaş var herhalde.
Hayallerinizi götüne soka soka geldim buralara. Hey yoktu ki o zaman cebimizde, uğramazdık bakkala. Şimdi ise altımızda Mercedes. Gettoyla geziyoruz İstanbul'da baba. Gönül hatır sorma, onlar da firarda geldiğimiz sokaklarda bul bak.
Ay, <laughs> ne güzel.
İllegal sokaklar bile şu an.
Yani organizenin küçüklüğü bu.
Öyle mi?
Organizenin küçüklüğü.
Seni diyelim belimizden eksik olmadı emanet. Bıraktım artık her şeyi, tek odağım para, o da lazım oluyor dost satın almaya. Parası olan olmuş adam bizi bol
Oğlum bir şey diyeceğim. Batu Flex <laughs> Batu Flex'in oyunculuğundan daha iyi bak. Batu Flex kamera karşısında çok hareket yapamıyor.
Vay çok.
Çok durgun ama bu çocuk
Bak bak sanki yetenekli bir çocuk ya.
kurusu gösteren olmuş adam. Onların hepsi madam madam. Ebo abim on numara bir adam. Sokaktan geldiysen anaya laf
Vay be bu abi 10 numara.
Ebo'yu da evet. Yalakalığını yapmış.
<laughs> E ne yapsın çocuk yani?
Helal olsun.
<laughs>
adam. Ebo abim on numara bir adam. Sokaktan geldiysen anaya laf atma. Uçturur satan bacısını satsın bundan sonra. Elimde sigaram, yanımda çakmam. 15 yaşında düştüm cezaevine ahbabım.
15 yaşında.
Kollarım da
Ha, 15 yaşında.
Var o kadar var.
façalı. Peşimde İstanbul'un amcaları.
Vay be.
Çok rahat, çok profesyonel.
Bu arkadaşlar mı orada, oradaki? Bunları nasıl çekiyorlar hapishanede? Nasıl izin veriyorlar bu şarkıları falan?
Şimdi bu konuyla alakalı Aybüke açıklayacak zaten Twitter üzerinden.
Hı.
Yani ayarlıyor yani bir şekilde.
Yani nasıl böyle bırakıyorlar?
Ebo yazacak bana Instagram'dan, açıklayacak. Bugün mesaj bekliyorum geceye doğru. Kendisi açıklama yapacak bu konu hakkında.
Evet. Yani merak ettim yani nasıl izin veriyorlar yani?
Yani verirler. Bu arada oyunculuk harbiden güzel ve dinlerken çok şey de değil böyle. İlk defa rap yapıyormuş gibi değil.
İlk defa mı yapıyor çocuk?
Ya ilk şarkısı bu çocuk patladı bir yerden. Bir videosuyla TikTok'ta yayıldı. Bir dolabıyla mı ne? Yani birçok olay falan filan.
Hı.
Şimdi Twitch'te yayın açıyor. Yayıncı.
Acaba hapishaneye niçin girdi? Ne oldu çocuk?
Ya anne gerçek değil. Oğlum bu gerçek değil.
Gerçek değil mi? E ne diyorsun gerçek? Ben de bir üzüldüm ağlamaya bak.
Ya yok anne bu klip. Ya Aybüke neredesin, açıklama yap ya.
Aa, söylüyorum, söylüyorum hapishaneye girdi evet diyorsun.
Aybüke neredesin ya? Ya bu klip klip.
Klip mi? Ay ben de üzüldüm ya. E tamam güzel ay iyi öyle olsun.
Tamam.
Rahat oldum.
Vallahi çoğu rapçiden iyi klip.
Bravo.
Sound olarak kötü değil.
İleride bu şekilde devam etsin. Semt tarzı şarkılar tutuyor böyle. Kekoluktan insanlar hoşlanıyorlar.
15 yaşında ama daha biraz küçük gözüküyor sanki. 15 yaş böyle boyu falan.
Bilmiyorum, bu çocuk kendini geliştirirse ciddi söylüyorum var bunda. Oyuncu bile olur bu.
Artık bu tamam.
Rapçi olmasın oyuncu olur.
Bu artık yolu bulmuş. Bu çocuk böyle devam edecek. Artık durmaz bu çocuk.
Devam devam valla. Ben beğendim. Yani bir club'da çalsa twerk atarım.
Şimdi
Üstümü çıkarırım. Pantolonumu çıkarırım. Bir club'da çalsa.
ya sen de mavi mi geldin başıma? Pantolonumu çıkaracaksın.
Mavi.
Allah Allah.
Mavi diz. Ya bir club'da çalsa twerk atarım şimdi. Yalan yok. Ne bileyim TikTok'ta canlı yayında açsam karakterimi satabileceğim türden bir şarkı.
Yok, bu çocuğun destek olursa, destek yaparlarsa bu çocuk ileri gider. Ama destek lazım bu çocuğa.
Ya ben klibi Ebo'ya mı çektirsem ya? Yardımcı olur mu?
Hangisi klibi?
Boş ver.
Sen de klip çektireceksin.
Neyse hani bitirelim ya. Bye. Ben gidiyorum. Eyvallah.
Ne kadar